On gün oldu ben bu derde düşeli. Ah, şöyle bir şey.
Ha, söyle bakayım.
Söyle gelin dillerine dolanam. Sen söyle de ben uykudan uyanam. Güzelim Cafiye nasıl dayanam? Yavrularım Allah acınızı göstermesin. Kuzularım. Ya kurban olayım size.
Ha, söyle bakayım ana.
Nuri Kemal'ın şeyinde sırtımdan.
O Kamil'le söylediğin türkü vardı.
Ha sö- söyle lan söyle.
Göremedim.
Şöyle duracağım. Issız evler oldu benim durağım de.
Devrim.
Onu güzel söylüyorsun hadi söyle.
Hadi bakayım.
İki yılda oldu, iki yıl, iki, iki gündür. İki gündür ben oldu benim durağım. Dert üstüne de yer tavlıyor yüreğim. Kim bilir ki bu yavrulardan silahım.
İbrahim.
Allah beni de bunlara düşürsün.
Cengiz beraber söyleyin lan.
Sazı da getireyim mi? Hı?
Ne?
Sazı getireyim mi?
Getir.
Dinler mi?
Dinler mi dinlemem.
Saz, nerede saz?
Devrim. İçeride. Devrim.
Saz getir saz.
Hı?
Bırakırsan yine olur.
Hemşirelere ne söz verdin anne?
Ha?
Hemşeriye ne söz verdin hemşirelere? Şarap mı söz verdin?
Ne diyor?
Hemşire diyor şarap mı söz verdin diyor. Şarap diyor.
Ha?
Bir daha sö- söyleme canım şarabı biz içiyoruz ya.
Tamam.
Onlara niye veriyorsun?
Ha, çaldır.
Ha, hadi bakayım.
Aşağıdan yorgun yorgun gelirim.
Ha.
Yüreğime de su dökün de ölürüm. Ben bu yavruların kokusundan bilirim. Kokulasam da kokuları gelir mi? Ay vay.
Korkuyorsun da.
Hadi bak anne.
Yorma biraz.
Çıksın. Kapat da.
Aşağıdan yorgun yorgun gelirim. Yüreğime de su dökermiş ölürüm. Ben yavruların kokusundan bilirim. Yavrularım gelmese ben hiç canım rahat olmaz. Ay şöyle şöyle.
Getiremiyor getiremiyor.
Kafa gidiyor.
Derdim çoktur hangisine yanayım. Yine fazla de ciğer yarası. Hadi hiç hiç hiç. Hiçbir şey canım istemiyor hiç. Ay, yavrularımı yiyorsun tektir.
Anne sen sen iyi ol ki biz de iyi olalım. Sen iyi ol biz de iyi olalım.
Ben mi?
Heh.
Ee, sen iyi olacaksın, biz de iyi olacak.
E sen bak sen sen yüzün gülerse gülerse bizim de yüzümüz gülecek.
Sen biraz kendine güveneceksin.
Ha gelin indim ola yayladan, yayladan oy. Kaşında elde gözüm beni ağladan. Ha gelin oy, sürmelim oy. Kaşında elde gözüm benim ağladan.
Ay gelin sürmelim oy oy.
Na gelin oy, oy, sürmeli oy, oy. Mutlu olamazsam da yola bakmazdım, bakmazdım oy.
Ay geldim oy oy.
Ciğerimi de aşkı otuna yakmazdım. Ha gelin, sürmelim oy oy. Ne diyeyim oy oy. Ne diyeyim komşular, ne diyeyim yavrum. Allah sevgilerimi, çoluğumu, çocuğumu Allah. Ne söyleyeyim? Söyle gelin de dillerine dolanım, dolanım. Sen söyle de ben uykudan uyanam, kuzum uyanam. Oy. Kurban hep beni ağlatıyor.
İyisin iyi.